Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Artık ufak ufak kış hazırlıklarına başladığımız şu günlerde ben de yavaştan artık domates konservesi yapmaya da başladım. Şimdilik kış hazırlıklarına reçel ve domates konserveleriyle devam etmeyi düşünüyorum. Mümkün oldukça domates konservesini fazlaca yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Her şeye çok yakışıyor, biliyorsunuz siz de. Birçok yemeğe lezzet katıyor gerçekten arkadaşlar. Kışın o tatsız tuzsuz domateslere tonlarca para vermektense yazın böyle gayet organik, sağlıklı, mis kokulu domates konserveleri yapmak en mantıklısı. Kahvaltılarımıza da eşlik edecek mis kokulu konservelerimizin yapım aşamalarına tüm püf noktalarıyla başlayalım dilerseniz. Toplamda 7 kilo domates kullandım ben arkadaşlar. Her zaman konservelerimde kullandığım Linda domatesten. Ve konservelerde asla domatesi kabuklu kullanmam arkadaşlar. Mutlaka kabuğu soyulmuş domatesten yaparım. Tabii çok fazla da domatesten yapıyorsanız eğer daha pratik bir soyma şekli de mevcut. İsterseniz bu şekilde de soyabilirsiniz ama ben şimdi birazdan size çok daha pratik yöntemini göstereceğim. Kolay kabuk soyma tekniğinde öncelikle kaynar suya ihtiyacımız var arkadaşlar. Büyük bir tencereyi su doldurup ateşe koyalım ve kaynatalım. Kaynadıktan sonra içerisine gördüğünüz gibi domatesleri atalım. Domateslere bu aşamada hiçbir işlem uygulamadım arkadaşlar. Direkt içerisine bu şekilde bırakıyorum. Kullanacağımız miktarda domatesi kaynar suyun içerisine bu şekilde bıraktıktan sonra tenceremizi ateşe alalım. 1 ya da 1,5 dakika kaynattıktan sonra ateşten alalım. Bu şekilde sıcak suyun içerisinde domatesler kabuğunu salacaktır. Yavaş yavaş çatlamaya da başlayacaktır. Hemen size bir örnek göstereyim. Gördüğünüz gibi domatesin kabuğu çatladı arkadaşlar. Bu aşamadan sonra soyması çok çok pratik olacak. Birazdan göreceksiniz siz de. Artık kaynar suyun içerisinden bir kevgir yardımıyla alalım.
Domateslerim hazır. Bu şekilde yaklaşık bir 10-15 dakika serinlemesini bekleyelim arkadaşlar. Ellerimizi yakmayalım. Ve daha sonra kabuğunu gördüğünüz gibi kolaylıkla soyabiliriz. İsterseniz bıçakla, hatta bıçağa gerek kalmadan elimizle bile soyabiliriz. Ben size göstermek adına çok fazla bekletmedim domatesi, biraz yakıyor elimi. Artık gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde soyulacak domateslerimiz. Şimdi artık kabuğunu soymuş olduğumuz domatesleri doğramaya geldi sıra. Minik minik doğrayalım bu şekilde. Ben bir kısım domates konservesini bu şekilde kabuğunu soyup doğrayarak, bir kısmını da robotta çekerek, kabuklu vaziyette robotta çekerek yapıyorum her sene arkadaşlar. Hatta kabuklu yaptığımın içerisine közlenmiş kırmızı biber de atıyorum. Harika bir koku ve görüntü oluyor. Biber salçası gibi. Eğer isterseniz bir günde ona video çekerek sizlere daha detaylı anlatabilirim. Şimdi artık domateslerimizin tamamını minik minik doğrayalım.
Artık domateslerimiz pişmeye hazır. Şimdi büyükçe bir tencereye gördüğünüz gibi domateslerimizi alalım. Şimdi domatesin üzerine yeteri miktarda da tuz ilave edelim. Yaklaşık ben 3 tatlı kaşığı dolusu tuz kullandım. Ve son olarak da sıvı yağını ilave edelim. Yarım su bardağı kadar da sıvı yağ ilave ettikten sonra ateşe alalım. Gördüğünüz gibi domateslerim kaynamaya başladı. Orta ateşte önce suyunu salıp sonra suyunu çekinceye kadar domatesleri iyice pişirelim. Arada bir karıştırmayı tabii ki unutmayalım. Bu haliyle isterseniz blenderdan geçirerek domates püresi haline de getirebilirsiniz. Yeteri kadar pişti artık domateslerim. Gördüğünüz gibi suyunu da çekti. Artık sıcak sıcak kaynarken ocağı kapatmadan konservelere alabiliriz. Bu aşamada biraz dikkatli olalım arkadaşlar, elimizi yakmamak için. Gördüğünüz gibi bir bez yardımıyla konservelerimizi tutarak içerisini dolduralım.
Dediğim gibi tencerenin altını kapatmıyoruz. Bir yandan kaynarken sıcak sıcak konservelerimizi dolduruyoruz. Yeteri kadar doldurduktan sonra kapağını sıkıca kapatacağız şimdi. Bu aşamaya da biraz dikkat edelim. Diş kapmaması lazım kapaklarımızın arkadaşlar. İyice kapattıktan sonra konservemizi ters çevirip kenara koyalım. Ve tenceredeki domatesimiz bitinceye kadar konserveleri doldurmaya devam edelim aynı şekilde. Kavanozlarımızın tamamı dolduktan sonra konservelerimizi ters çevrili vaziyetteyken bir kenara dizelim ve üzerini bir bez yardımıyla örtelim. Bu bir sofra bezi de olabilir arkadaşlar. Üzerini örttükten sonra soğuyuncaya kadar en az 7-8 saat o şekilde kıpırdatmadan havasının tamamen çıkmasını bekleyelim. Ertesi günde mutlaka kapak kontrolü yapalım arkadaşlar. Gıda zehirlenmesi olmaması için kapağının ortasının çukurlaşmış olmasına, havasının tamamen çıkmış olmasına dikkat edelim. Lütfen tarifimi beğendiyseniz birer beğeni bırakmayı, fikir ve görüşlerinizi de sayfanın en alt kısmındaki yorum bölümünden bana ulaştırmayı unutmayın. Daha fazla tarife erişebilmek için kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın.